Evet, merhaba herkese. Bugünkü açılımın konusu aklımdaki kişi kaderimde var mı? Ee, olası geleceğimde bu kişiyle e, birliktelik görünüyor mu? Bununla ilgili bir açılım gerçekleştireceğim. Bunun için öncelikle ilk destemi karıştırıyorum bu konuya odaklanarak. Bakalım. Burada düşündüğünüz kişi kaderinizde var mı? Buna yönelik bir açılım yapacağız. Evet, destemi karıştırdım. Şimdi açılıma başlıyorum. Bu kişi bir kere var olan tabii ki bir kişi üzerine gittiğimizde kıskanç bir insan olduğunu söylememiz gerekir. Yani gerçekten özellikle kıskançlığı şiddetli bir şekilde yaşayan, bir takım kısıtlamalar getiren, bu kısıtlamaları kendi üzerinde uygulamayı denediğinizde size çok e, düzgün karşılıklar vermemeye başlayan, baştan aslında belli uzlaşma noktaları olmuş. Yani e, sanki birbirinize belli sınırlar, kurallar veya aranızda hani böyle bir sözlü bir takım anlaşmalar yapmışsınız, hareketleriniz ve etrafa karşı davranışlarınız noktasında bazı rahatsızlıklarınızla alakalı bir yüzleşmeler yaşamışsınız. Bir takım sıkıntı duyduğunuz insanlar, etrafınızda tavırlarla alakalı. Dolayısıyla sevgili olacaksak bazı şeyleri bu noktada gözden geçirelim. Bazı e, insanlara ya da bazı ortamlara da hani onları da aza in, hatta set çekelim, aza indirelim gibi bir takım anlaşmalar olmuş. Sonrasında bu noktada sanki karşınızdaki insan hani bir cinsiyet farklılığının getirdiği, karşınızdaki hani işte onu ben yapsam hani daha hani seninki kadar olmaz ama senin yapmaman gerekiyor gibi bir takım bu sefer bazı dengesizlikler, eşitsizlikler olmuş. Sanki anlaşmalar tek taraflı bozulmuş ve sanki dolayısıyla siz ortada daha kıskanç olan taraf olarak göze batmaya başlamışsınız, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla bu noktada e, aslında dediğim gibi esas daha fazla kıskanç olan karşı taraf olmasına rağmen bir şekilde dengelerin değişmesiyle bazı kabullenilen durumların nasıl diyeyim dediğimiz gibi yani hani bir şekilde neticelendirilen konuşmaların ardından tekrar sanki sevgili yokmuş da hani iki kişi arkadaşmış gibi bazı davranışlar devam ettiği sürece siz bu sefer hani onun gözüne batmaya başlamışsınız. Bir şey olmuş yani ilişkide sanki işte biri daha böyle bir kaçmaya başlamış. Bir e, o elde ettiğini düşündüğü için aslında özellikle artık böyle hani söylediklerimden ne çıkarır, yanlış anlar mı, kırılır mı gibi kafasındaki düşünceler hani artık silinmiş, daha düşünmeden, daha böyle pat diye hani böyle biraz e, baktığımız zaman hani nasıl diyeyim hani gelişine, akışına hani hiç cümlelerini seçmeden konuşmaya başlamış. Dolayısıyla bir şekilde de aslında toplum içerisinde özellikle biraz e, gerildiğiniz durumlar, ortamlarda olmuş olabilir. Hani biraz etrafa karşı da bazı özelde konuşmanız gereken, özelde yaşamanız gereken bazı durumların da etrafa, dışarıya e, taştığı da olmuş olabilir, öyle söyleyeyim. Bazen telefon üzerinden olabilir ortamda, bazen yüz yüzeyken de olabilir. Dolayısıyla bu gerilimler, özellikle bu gerilimler biraz sanki birbirinizi hani sanki işte bir farklı kutuplara doğru itmiş, öyle söyleyeyim. Aslında baktığımızda bu insanla aranızda bir mesafe olması da söz konusu, onu da söyleyebiliriz. Sanki işte o daha böyle Türkiye'nin daha doğu tarafında hani yaşıyor, ikamet ediyor olabilir ya da oralı olabilir. Ama yine de sanki aranızda böyle bir mesafe gire, girebiliyor diye çıkıyor. Size de baktığımızda yani hani daha böyle bir belki nasıl diyelim hani Ege olabilir, işte Marmara olabilir vesaire, daha batı tarafında bir yerler. Aslında bu mesafe bir noktadan sonra yorucu gelmeye başlamış. Özellikle karşınızdaki insan sizin onun yaptıklarıyla, onun yanında olmadığınız zaman yaptıklarınızla alakalı olarak daha net ya da kafasında bir takım hani sizi bildiği için çıkarımlarda bulunabiliyor olsa da özellikle siz yanında değil olmadığınız zamanlarda ne yapıyor, kimle görüşüyor, nasıl devam ediyor, bana verdiği sözleri tutuyor mu, hayatındaki bazı insanlarla bağını yani bir şekilde biz ilişkiye başladıktan sonra görüşmeyi kesti mi vesaire gibi. Çünkü biraz çapkın birisi olduğu için özellikle etrafında bir şekilde insanlar hani çok olmasa bile geçmişten gelen bazı hani bir, bir durumu var, onu söyleyebiliriz. Hani bazı durumlar var ama bir kişi üstünden onlar, öyle söyleyeyim, başka biri üstünden. Hani bu kişiyle böyle bitmiş de bitmemiş gibi e, olabilir bir şeyler, bir mecburiyetler olabilir, bir problemler, öyle söyleyebiliriz. Bu noktada yani ya bir bağı kopmamış, kopmak üzere ya fiilen bitmiş bir şey e, bir, ya da bir şekilde orada çevresel olarak hani bir e, şey içerisinde, hani bir kalıp içerisinde davranmak zorunda. Biraz sanki mahalli baskı olabilir, ailesel özellikle bazı e, telkinler olabilir. E, o noktada baktığımız zaman birazcık yani hani nabza göre şerbet veriyor. Ama bu tabii ki sizi sıkan ve onu kurtarmak istediğiniz bir durum ama oradan e, hani siz onu kurtarmaya çalışırken onun hayatına çok fazla müdahale ediyor ya da burnunuzu sokuyor gibi görünmüşsünüz onun gözünden. Dolayısıyla bu anlamda sizinle olan iletişimini de belli bir seviyeye çekmeye çalışmış. Hani darlandığını, sıkıldığını hissetmiş. Öyle söyleyeyim. Dolayısıyla bir şekilde aslında e, biraz böyle e, şey yollara e, sapmaya başlamış hani bir noktadan sonra. E, hani nasıl diyelim, hileli yollar gibi. Çünkü e, beklentileri var hani gelecekle alakalı olarak. O beklentilerinin gerçekleşmesi için hani çok böyle tek başına bağımsız, hani ben böyle canım ne isterse yaparım, hani başına buyruk diyeceğimiz tarzda davranamıyor. Bunları aslında bildiğinizi düşünüyor. Bunları bilmenize rağmen özellikle onu e, hani böyle bir e, sanki e, sıkıştırıyor olmak ya da işte anlayışsız olmak gibi algılıyor, öyle söyleyeyim. E, esasına baktığımız zaman hani bir yerden sonra aranızda ipler kopmuş ama bu iplerin kopması e, tabii ki burada e, görüşememezliklerle alakalı hani sebep oluyor olsa bile aslında ilişkinizin bir yerden sonra evrim geçirmesi, dediğimiz gibi aslında açılımın ilk kısmında çıktığı gibi kıskançlıkların fazlasıyla artmış olması, bu kıskançlıkların artık bir yerden sonra şüpheye dönüşmesi, artık yani daha safiyane, daha böyle bir çocuksu kıskançlıklardan daha ziyade farklı bir hayat e, yaşanma şüphesi, bunların endişesi ve bunların sorgulaması özellikle onu bir yerden sonrasında hani ilişki e, içerisinde bir e, hani şeye sürüklemiş, hani bir e, nasıl diyelim, hani e, bir tarafa doğru bir e, buhrana doğru sürüklemiş işin açıkçası. Çünkü hem e, ulaşmak istediği her zaman ulaşamıyor, hem de bir şekilde e, sanki böyle e, olduğu zaman, yani yüz yüze gelinmediği zaman hep böyle gerginlikler daha da büyüyormuş gibi hissediyor. Yani bunu böyle bir yerden sonra beceremeyeceğini ya da e, daha sonrasında, çünkü e, kafasındaki e, düşüncelerden kendi de emin olmadığı için aslında duygularından e, eminmiş size karşı ama e, düşünceleri özellikle daha değişken, yani planları duruma göre, durumlara göre değişkenlik gösterebiliyor. Dolayısıyla çok da söz vermek istemiyor, öyle söyleyeyim. Bu kişi sizin e, kaderinizde aslında var, onu söyleyebiliriz ama yakın gelecekten bahsediyoruz. Kadersel dediğimiz zaman tarotta tabii ki öyle seksen senelik bir ömürden falan bahsetmiyoruz. Öyle bir şey çıkmaz tarotta. Ama e, burada baktığımızda e, yakın dönem içerisinde kaderinizde var, onu söyleyebiliriz. E, tekrar bu insanla bir araya gelirsiniz. Çünkü e, bir şekilde aslında birbirinizle alakalı bir e, hani bir kumaş tutmuş. Evet, bu deste bu şekildeydi. Şimdi ikinci desteğe geçiyoruz. Evet, şimdi ikinci destemi de karıştırmaya başlıyorum. Bakalım şimdi burada yine aklımızdaki kişi kaderinizde, olası geleceğinizde var mı diye konumuz bu olacak. Bakalım.
Yani bu aklınızdaki kişi, şimdi baktığımız zaman şöyle bir şey var. Bu çıkan kişinin e, özellikle maddi problemleri, maddi yetersizlikleri e, fazlasıyla var. Onu bir kere söyleyebiliriz. Kendisiyle alakalı olarak özellikle e, bunları çözümlemesi e, hep böyle bir e, zor olduğu için ve yakın vadede bunları çözümlemesi hep imkansız gibi olduğu için, hatta biraz böyle sizden de bir şeyler almış olabilir. Maddi anlamda öyle söyleyeyim. Ama bunları e, sanki baktığımız zaman hani böyle bir e, işte borç gibi olup da daha sonrasında e, bir geri döndürmemiş olabilir. Yani e, bu insanla alakalı direkt maddiyattan başladık çünkü öyle çıkıyor. Genel olarak ekonomik sıkıntıları olan, parayı tutamayan, aslında kazanan, bazen kazanan, bazen para kazanmayan, yani bazen de işsiz de kalıyor ama yani e, onun dışında e, hani geldiği zaman da tutamıyor. Böyle bir şey var. Yani bu konuda çok o, başarılı değil, onu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu anlamda biraz e, bu noktada hani şey gibi davrandığını, e, biraz çocuk gibi, yani işte bir ergen kafasıyla hareket edip hesabını bilemiyor, yani hesabını kitabını yapamıyor. Dolayısıyla bu anlamda hani hayatının gündem noktası sanki hep bunun üzerine olduğu için size bir yerden sonrasında ilişkiyi devam ettirmesinin tek sebebi maddi durum ya da işte parasal olarak yalnız hissetmemek adına mı gibi bunları bile düşünmüşsünüz. Aslında bu değil tabii ki, sadece öyle söyleyeyim. Yoksa kendisine daha çok maddi imkan sağlayacak birilerini bulabilirdi illaki. Ee, hani bu değil e, tek konu. Ee, e, ya da amaç bu değil, onu söyleyebiliriz. Ama bir yerden sonraki, sonra sanki aranızda yaptığınız paylaşımlardaki duygu yoksunluğu, ilginin azalmasıyla beraberinde geriye ne kalıyor diye düşündüğünüzde belki bunu düşünüyorsunuz ya da biraz etraftan da böyle bir hani anlatılanlarla beraberinde çevrenizden şahit olduklarınızla biraz da kendi kendinizi gaza getirmenizle beraber tek sebebin bu olduğunu düşünmüş olabilirsiniz ki bu bugünkü karakterimiz için hani doğru çıkmıyor, onu söyleyebiliriz. Evet, biraz e, faydacı e, bir yapısı var. Kazan kazan gibi, hani sen başka taraftan kazan, ben de başka taraftan kazanayım. E, sonuçta birbirimizin eksik yönlerini tamamlayalım gibi bir e, yönü var. Yani belki salt duygu üzerine gitmemiş olabilir ama duygu yok da diyemeyiz. Çünkü çıkış noktası ve bir şekilde gelişim noktası bu. Ha, bir yerden sonrasında bu noktada belki verdiği sözlerin arkasında duramamış ya da bir şekilde sanki hani siz sıfır ama o sürekli artıya gidiyor gibi olmuş olabilir. Ama aslında yine de çok varabileceği bir yer olmamış. Başka sıkıntılarla elindekileri yine e, bir şekilde tutamamış, edememiş ya da gelen gitmiş, öyle söyleyebiliriz.
Şöyle bir şey var. Genel olarak ilişkinizdeki gerginlikler e, sanki karşı tarafın hem karakteriyle alakalı hem de hayata bakışıyla alakalı devamlı birilerine tabi olma, birilerine gebe olmak e, ve e, bir şekilde karşınızda güçsüz bir figür görmekle alakalı olarak sanki zaman içerisinde ona saygınızı da yitirmiş olabilirsiniz. Dolayısıyla karşınızdaki insan bunu da anlamaya başladığı andan sonrasında onda da sanki e, hani e, bir şekilde bu ilişkinin dikiş tutmayacağı ile alakalı bir kanı oluşmuş ve sonrasında e, bir geri çekilme dönemi içerisine girmiş. Hani bu noktada e, duygusal bağların hani zayıfladığı ve e, iki tarafın da birbirine karşı aslında bakışlarının hani insan olarak, yani o nasıl bir insan, sen nasıl bir insansın, yani artık karakter sorgulamalarının böyle karakter karakteristik analizlerin karşılıklı olarak devreye girdiği, sıfatların yapıştırıldığı birbirine karşı bir döneme girilmiş. Aslında tabii ki araya e, para girince ilişkinin bütün o büyüsü bozulmuş işin açıkçası baktığımız zaman. Yani bu sadece parayla alakalı da bir e, şey dedi. Yani paranın gündem konusu ya da böyle sorun olarak gündeme geliyor ve bunun e, şey olması, yani sanki e, dediğimiz gibi hani bir majör bir unsur olarak yani devam ediyor olması aslında tadını kaçırmış olayların, onu söyleyebiliriz. Dolayısıyla bu diğer bütün özellikleri veya yaşananları aslında derinden alttan alta etkilemeye başlamış. Pek farkında olmasanız da öyle söyleyeyim, zaman içerisinde gelişen bir şey olarak. Karşınızdaki kişiye baktığımız zaman kendine alternatif yollar ve insanlar aramaya başlamış açıkçası, onu söyleyebiliriz. Çünkü bir şekilde sizle alakalı durumda sanki böyle bir aranızdaki soğukluk e, hani e, bir şeye de yansımış. Yani böyle bir e, tensel durumlara da yansımış. Onu da söyleyebiliriz. Bir isteksizlik e, vesaire bu konuda. Dolayısıyla ilişkinin hani e, hani önemli sac ayaklarından iki tanesi kırılmış oluyor. Bir tanesi e, bu ilişkinin devam etme amacının hani duygu değil de tamamen bambaşka sanki bir iş ilişkisi gibi görülme şüphesi. E, öbürü de tensellik. Yani bu ikisi tabii ki en yani çok sarsıcı hani etkenlerden iki tanesi. Dolayısıyla bu noktada aslında iki taraflı olarak bir vazgeçmem, sanki sizin tarafınızdan bir terk etme veya terk etmeye doğru e, ilişkiyi götürme, çünkü randıman alamadığınızdan ötürü öbür taraftan da bir küskünlük, bir gitme, bir öfkelenme ve böyle hani giderken de aslında bir takım şeylerin hani yarım kalarak gidilmesi var. E, dolayısıyla baktığımız zaman e, o biraz ortadan kaybolma şeklinde gitmiş. Şunu söyleyebiliriz işin açıkçası. Bu ilişkinin yeniden toparlanması olabilir mi? Evet olabilir ama zor. Onu söyleyebiliriz. Yani yakın geleceğinizde, hani bu yakın gelecekteki kadersel döngü içerisinde bu insan çıkmıyor.
Belki uzak gelecekte, belki başka zaman yine bu kişiyle alakalı, yani bugünkü karakterimiz, yani tabii ki e, o zaman belki çıkabilir daha uzak gelecekte e, belki bir e, tekrar birleşme, ama yakın gelecekteki e, bir kader içerisinde baktığımız zaman bu insan gözükmüyor, onu söyleyebiliriz. Daha ziyade e, bu kişi şu anda baktığımızda yalnız takılıyor ve bir sürede, hatta mümkün olduğunca uzun süre yalnız kalmayı isteyecek. Çünkü farklı insanlar ve yollar arıyor olsa da hani bunlarla alakalı çok bir başarı kaydedememiş. Şu anda yaptığı bir takım şeyler gündelik bir şeylerden para kazanmak üzerine işin açıkçası baktığımızda yani bir ilişki arayışında olmadığını söyleyebiliriz. Evet, benim bugün için söyleyeceklerim bu kadar. Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Tekrar görüşene kadar hoşça kalın.